Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Güzel oyuncumuz Hande Erçel'in birbirinden muhteşem resimlerini sizlerle yine paylaşmak istiyoruz. Sizler de Hande Erçel'i seviyorsunuz ve ondan yepyeni fotoğraflar bekliyorsunuz. Lütfen kanalıma abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Bizler anında sizleri haberdar edeceğiz ve yeniliklerden haberdar olacaksınız. Bugün ise bizden bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler.